Bravo, bravo Mehmetcan. Bravo. Süpersin, çektim. Bu acemi uğraşıyor burada. Bak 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 bak. Mavi kasklı. Ya tam <laughs> bataklığa mı girdin aga? Sercan. Gel gel. Burada makara var. Vaa baba baba pro pro ya pro. Oo, çektim. Evet Sercan Yiğit.
Ne var burada ya? Puf! Halat nerede halat? Halat öğrendi.
Ya bin üstüne bin.
Gel gel vur oradan.
Seco. Kanka bin üstüne bin, ağırlık yap. Sal geri azıcık, öyle kaptır. Azıcık sal, tamam.
İkiyle. Muhsin abi bunu çek, bunu bunu. Bak bunu bunu. Bak.
Dur bana. Baba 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 ne yaptı bak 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 bak.
Aha.
Bak ne yaptı bak. <laughs> Recep'e yollayacağım bunları. <laughs>
Bataklığa mı girdin Mustafa?
Nasıl olmaz? Sen hep sen mi çekeceksin? Ha? Nasıl mı?
Yanıyor be. Odun kesiyor adamlar.
Kral.
Aha. Bir daha.
Baba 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 neler yapıyor bak. Kırıyor bir şeyleri bak.
Tutsun önden be.
Aga video çek. Aga video çek. Aga video çekiyorum ben. Şuna yardım et.
Aha.
Şuna yardım et.
Bak sen buraya bak buraya.
Sercan'a yardım et. Ali Sak Ali abi. Oo Ali abi.
İyi misin? Azıcık daha sal abi geriye. Geriye sal, kaptır. Aşağı geriye sal. Oradan kaptır. Baba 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 neler yapıyor bak. Yoruldu. Bin bin. Mustafa. Atma oğlum. Atma. Lazım olacak.
Halatı ver, halatı.
Halat getirdin mi Sercan?
Getirdim. Dur.
Getirdim.
Dur.
Dur halat halat halat.
Ee, çekidemi şey de yok bunun ya. Kaldır.
Getirdin mi? Getirdin. Yandı motor.
Haydi.
Yoruldun mu abi?
Az soğusun motor. Güzel şey mi? Güzel.
<laughs> Bir daha söyle abi. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz siz?
İki yapsana şu motoru.
Fren yok. Mustafa yapma Mustafa. Etme Mustafa.
Bugün Musyo Show var.
Come on.
Mus.